Merhabalar hayırlı dostlar. Bugün sizlerle beraber güvercin eşleştirmesi yapacağız arkadaşlar. Artık güvercinlerin tüy dönemi bitti. Dinlenme dönemleri bitti. Bugün dişi ve erkekleri birleştireceğim. Eş yapmak istediğim kuşları. Ağustos sonundan bu yana tam 3 aydır arkadaşlar. Güvercinlerim tüy dönemini atlattı. Dinlendiler. Ben her sene böyle yapıyorum. Hiçbir şekilde hastalık falan olmuyor. Şimdi arkadaşlar damızlık olarak beğendiğim erkekleri ayırdım. Onlara da uygun eşlerini düşündüm. Ve eşleştirme yapacağım arkadaşlar. Geçen seneden zaten eşi olan sadece bu kuşum var arkadaşlar. Bunun eşi sabit kalacak. Diğerlerinin eşi değişecek. Zaten şu beyaz yavru. Bu senenin yavrusu. Bu kara dumanlı da yavru. Bu da zaten şebap kendi eşi var. Bu gök mavi de kümesimin en iyi erkeği ama buna uygun henüz iyi bir eş bulamadım. Başka birinden bir dişi getirdim. Onu atacağım şimdi. Erkekleri ayırdım arkadaşlar. Şuradaki erkekleri ayırdım. Şu iki dumanlı yavrunun henüz ne olduğunu yani bilemiyorum. Oynatamadım henüz, daha uçuramadım doğru düzgün. Belki şu çizgili dumanlıyı da damızlık için ayırabilirim. Ama oyununu bir görmem lazım. Şunlar da yine yavrularım. Şu ön basmalı olan sadece uçum için kullanıyorum. Bu da yine yavru. Onlar ne olduğunu bilmiyorum henüz. Bunlar burada. Ve şu taraftakileri de arkadaşlar hepsi dişi. Buradakiler de dişilerim de bu tarafta. İçlerinde yavru olanlar var. 2-3 tane erkeği var. Yavru olan var. Şimdi ilk eşleştirme geçen senenin hazır olan eşini, yani kümesimin en iyi annesi, dişisi. Kümesimin komple annesi diyebilirim. Onu atacağız arkadaşlar. Tut bakayım kızım, sen beni çek. Sen beni çek. Şuradan dişiyi alayım. Evet arkadaşlar, şöyle duman dişimiz çok güzel. 3 yaşında gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir kuş. Çekil bakalım kızım kenara. Kenara çekil kızım. Önüne bak, önüne bak. Git şu tarafa git. Şu tarafa git. Zaten bu kendi attığım zaman arkadaşlar kendi eşini şey yapacağım ama diğerlerini ayrı ayrı kapatacağım eşhaneye. Bu direkt eşinin yanına gidecek zaten alışkın olduğu için. Hadi bakayım kızım. Aşağı değişin. Şuraya git. Hadi. Oraya çek kızım.
Gidip
Zaten o eşini kendi alacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu dumanlımız, şu kara dumanlıyı uçurdum bayağı bir. Kara olan videosu falan da var. Bu bunun yavrusu. Bunu beğendim, uçumunu falan. Bunu kendi kardeşiyle, yani iki göbek sonra kardeşiyle eşleştireceğim arkadaşlar. Dumanlımızı. Yani şu kuşun torunu arkadaşlar bu. Bu dumanlı gök mavinin torunu. Biraz uzaktan çek kızım sen. Biraz oraya git. Bunu eşhaneye atacağız arkadaşlar. Eşini getireceğim şimdi. Bu da onun kardeşi arkadaşlar ama iki göbek dediğim gibi sonra kardeşi. Bu kuşu arkadaşlar uçuramadım. Biraz kumar oynayacağım. Ne olduğunu bilmiyorum ama erkeğin ne olduğunu gördüm. Aynı şekilde bu kuşla bu kuş arkadaşlar. Bu kuşun torunu oluyor arkadaşlar. Kümesimin en iyi erkeği dediğim. O yüzden soyunu takip ettiriyorum yani o kuşun devamlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kardeş eşleştirmesi ama yumurta kardeşleri değil. Buna dikkat ediyoruz. Kendi kardeşi ama yumurta kardeşi değil. Atıyoruz oraya. Şimdi süt beyazım için arkadaşlar, süt beyaz da yine bu kuşun oğlu arkadaşlar. Bu süt beyazı da ilk defa eşleştirecek. Tabii ki bu senenin yavrusu. Dikkat et kızım, kenara çekil. Süt beyazı da yine babaları bir olan kardeşiyle eşleştireceğim arkadaşlar. Süt beyaz da arkadaşlar uçurdum. Ne olduğunu gördüm. Nasıl bir kuş olduğunu beğendiğim kuş. Süt beyazlı arkadaşlar şu gök mavi. Babaları bir. Babaları yine bu kuş arkadaşlar. Ayna kuyruk gök mavi. İşte babalar süt beyazın babalar, kümesinin babası bu diyebilirim. Annesi de bu diyebilirim. Babalar süt beyazla bu kuşun babaları bir. Ama anneleri bir değil. Babaları bir. Bir akraba eşleşmesi olacak yine. Buraya atıyoruz yine eşyani. Buraya çekiyor mu kızım? Burada böyle bir gün dursun akşama kadar arkadaşlar. Zaten bunlar eş alacak. Şimdi arkadaşlar bu maviye de ayna kuyruk mavime dediğim gibi uygun bir eş bulamadım dedim. Çünkü dişisini şey yaptık, kaybettik. Başka bir yerden getirdim. 2 gündür kapalı duruyor ayrı yerde. Onu atacağım. Zaten kızgın oldukları için hemen eş alıyor arkadaşlar.
Şöyle bir kuş getirdik arkadaşlar. Bilmiyorum, bir abiden getirdik dedi. Soyu çok iyi ama ben bunu hiç uçurmadım. İnşallah iyidir. Şöyle deve tüyü. Gördüğünüz gibi güzel bir dişi. Güzel arkadaşlar, yakışıklı. Şöyle. Zaten bunu şimdi orada erkek o tek kaldığı için direkt onu oraya çek. Alacak şimdi. Bakın. O erkek onu direkt alır zaten. Hepsine birer tane eş attığım için. Sadece şebap kaldı arkadaşlar. Şebap'a da kendi eşini vereceğiz. Şöyle şebap'a da zaten kendi eşi vardı. Miski. Miski arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ona verdik mi hepsi kendi eşini alacak zaten arkadaşlar. Bakın. Hepsine birer tane eş at, dişi erkek attığım için. Bakın hepsi alıyor. Ver bakayım bunu. Sadece şu iki yeni genç yavrular kapattım. Onlar bir gün orada kapalı dursun. Onlar eşine bir alırsın. Ondan sonra zaten bu bölüme salmam lazım ki yuva kapmaları lazım. Çünkü diğerleri izin vermeyecektir. Belki şu yeni gelen dişiyi de erkeğe de bir kapatırsam olur belki. Aldı aslında ama. Ela gel bakalım, şu telefonu tut. Sadece bir gün kapatayım onu. O da aldı aslında ama. Yine de diğer şeyleri rahatsız etmesin. Bunları da kapatayım bir gün. Akşama kadar yani. Dursunlar. Şurada. Gel bakayım oğlum. Arkadaşlar şu kümesin kuşun kralı. Büyük bir kuş. Ayna kuyruk. Sivas mavisi. Şöyle. Kral kral. Maşallah. Hadi bakayım oğlum. Kral hadi. Hadi bakayım oğlum kral. Görevini yap oğlum hadi. Dinlenme sezonu bitti. Bunlar artık gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten bunlar hazır. Hemen yuva başladılar. Sadece şunlar birbirlerine ısınması lazım şu ikisi. Bir de bu, o da zaten erkek kızgın olduğu için. Evet arkadaşlar, eşleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Kalan dişiler içinde buradakilerin hepsi şu an yavru, sadece şu erkek kuşum arkadaşlar. Bu da 2 gündür kayıptı. Daha şimdi geldi. Bunun erkeğini atmaca kaptırdık. Şu anda boş. Çok sık bir kuş. Buna az taklalı kuş gerekir. Şu artık öbür tarafta erkeklerden bir tane şey yaparsa bakacak. Durun bakalım çocuklar. Evet arkadaşlar.
Eşleşmeyi bu şekilde yaptık. Erkekleri de şuraya ayırdık. Kalan erkekleri de. Bunlar da burada. Durum böyle arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.